Türk bayrağının Türklüğünden rahatsız olan Hüdapar'ın da içinde bulunduğu Cumhur İttifakı'na Sinan Oğan katıldı. Ne düşünüyorsun abi bu konu hakkında?
Ya yani düşünmek bile istemiyorum çünkü niye diyeceksiniz? Şimdi Sinan Oğan bir televizyon programına katılmıştı. Genç bir arkadaşımız, bayan arkadaşımız şunu sordu ona. Devlet Bahçeli'yi görürseniz ne sorarsınız diye. Hüdapar'la aynı olduğunuz yerde nasıl oldunuz diye sorarım dedi kendisine. Bugün ama bakıyoruz o da Hüdapar'la beraber oldu. Domuz bağcılarla beraber oldu. Ya Hüdapar dediğim bugün parti buradaki yani Türkiye'de yaşayan kadınlarımız için ya dul kalan veya kocasının başına bir iş gelmiş bir bayanımız için sahiplenecek diyor. Sen kimsin? Benim anamı, benim bacımı, benim komşumu sahipsiz kaldı diye, eşi öldü veya bazı çıkan nedenlerden dolayı bir şeyler oldu diye başına bir iş geldi diye bir kadını sahipleneceğiz demek çok ayıp bir şey. Türkiye Cumhuriyeti'ni yaşayan bütün kadınlara söylüyorum. Bunları kafanıza yazın. Bunlar kadınlarımızın, gençlerimizin geleceğimizi karartıyorlar. Yani böyle ağızla, sözle değil, gerçekten karanlığa gidiyoruz. Ben üzülüyorum. Ben üzülüyorum. Benim iki tane çocuğum var. Biri iki yaşında, biri bir buçuk yaşında. Ben onların gözlerinin içine baktığım zaman üzülüyorum. Çünkü gele- güzel bir gelecek bırakmıyorum. Giden şartlar, giden ekonomik sıkıntılar. Diyorum ki ya her ay yüz lira bir kenara atayım. Hani çocuğumun geleceği için. Ama maalesef yüz lira kenara atamıyorum. Her ay iki bin lira, üç bin lira içeri borçlu giriyorum. Kredi kartından çekiyorum. Bankadan borçlanıyorum. Arkadaşımdan gidip istiyorum. Bu ekonomide hala Tayyip Erdoğan bu ülkede yüzde otuz beş alıyorsa bu ülkenin ayıbıdır. Bugün Erdoğan bu ülkede yüzde yirmiyi geçmemesi lazım. Ya Bülent Ecevit yüzde kırk iki ile bu ülkeye geldi. Ama bu halk ne yaptı? Dedi ki sen hata yaptın, yanlış yaptın, yüzde bire düşürdü. Bülent Ecevit gibi adamı yüzde bire çalmayan, çırpmayan, yalan söylemeyen adamı yüzde bire düşürdü. Ya bu adam yıllardır götürüyor. Senden çalıyor, benden çalıyor, ondan çalıyor. Yıllardır götürüyor. Ama bu halk hala bu adama yüzde otuz beş oy veriyor. Yazıklar olsun diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum. Yazıklar olsun.
Teşekkür ederim, çok sağ ol.
Ya o, ha, sor bakalım.
Abi Sinan Oğan Cumhur İttifakı'na katıldı. Hüda Sinan Oğan ne düşünüyorsun abi bu konu hakkında?
Evet. Vallahi iki yüzünü gördük. iki yüz olduğu zaman biz biliyorduk da. Biz biliyorduk ama birileri e, gençler bilmiyordu. Kandırıldı çocuklar. Oylarını aldı ama maalesef oylar bir daha oraya gitmeyecek. Çünkü çocuklara röportaj yaptıkları az önce bir televizyonda, kanalda seyrettim. Gençler diyor biz kandırıldık. Sinan Oğan nereye giderseniz biz oy vermeyeceğiz. Ve ihanet etti. Türk bayrağına Türk diye ihanet etmiştir. Türk milletçiye ihanet etmiştir. Bu kadar kısa ve net. Ve e, ittifak zaten dağıldı. Ata İttifakı şu anda yok. Bitti.
Evet dağıldı.
Zaten ilk açıklamayı Ata İttifakı'nda bir e, Adalet Partisi Genel Başkanı, ismini şu an e, Vahit Öz müydü? Ya da Öz, o açıklama yaptı. Öğlen de e, Zafer Partisi Genel Başkanı akşam buluşacaklar Kılıçdaroğlu'yla. O da yüzde seksen beş şu anda garantide. Garanti derken söz verilmiş vaziyette bir protokol imzalayacaklar. Bu işi bitireceğiz. Allah'ın izniyle bitireceğiz. Bu milletin sayesinde bitireceğiz. Gençlerin sayesinde, kadınlar sayesinde bitireceğiz. Başka çaremiz yok. Yani Allah muhafaza. Kazandık ya gittik. Kazandı gitti.
Başımız sağ olsun herkesin. Ben üç tane torunum var kardeşim. Ben torunlar için mücadele veriyorum. Bu çocuklar ne yapacak? Bak dileniyor çocuk. Dileniyor bak dileniyor. Bu, bu bizim gururumuzu kırmıyor mu ya? Bu çocuğun okula gitmesi lazım kardeşim ya. Yok dileniyor. Zevkten mi dileniyor bu sorar mısınız? Hayır, zevkten dilenmez kimse. Kimse ya boşanmalar aldı yürüdü kardeşim. Ben A T V'de şey seyrediyorum. <laughs> Müge Anlı'yı nasıl Esra Erol her gün yüz tane boşanma var. Her gün boşanıyor. Yani üç çocuk anası, beş çocuk babası bilmem ne. O onu almış kaçırmış, o onu almış kaçırmış. Bu ne? Ekonomi kardeşim. Ekonomi bitti işte bu ülkede. Ben emekliyim. Evim olmasa ben Sivas Kangal'ıyım. Ben mecburen köyüme gidecektim. Mecbur. Çünkü kira veremem ki. Yedi buçuk lira aylık alıyorum. on iki bin lira, on bin lira aylık şey vereceğim, kira vereceğim. Ne, nasıl vereceğim? Neyine vereceğim? Çocuklarım iki tane oğlum var, ikisi de çalışıyor, kendine bakamıyor adamlar. Ha biz eskiden kardeş kardeş yardımcı oluyor, baba olamaz. E baba, baba kendine bakmıyor, oğluna baksın. Evladına baksın. Bir düğün ya, bir düğün yap. Düğün evlenmeye kalksın şu gençlerin birisi. beş yüz kağıt kardeşim. Buyurun burada bak mağaza var. Girin içeriye. Bir girin bakın. Bir beyaz eşya kaç para tutuyor? Mobilya kaç para tutuyor? Bakın beş yüz kağıt. Para yok ortada. Abi para yok para. Dolar. Geldikleri zaman bir lira küsürdü, şimdi kaç para? yirmi iki lira. Kime gitti bu yüz yirmi sekiz milyar dolarlar? dört yüz on sekiz milyar dolarlar. Ne oldu hep buralarda gitti. Millet gariban. Hepsi borçlu. Borç borç sorun. Tane sorun. Hepsi borçlu. Ha. Ha Suriyeliler bak bağırıyor adam. Bak Suriyeliler gidiyor. Doğru söylüyor arkadaş. Suriyeliler. Gelmiş on milyon Suriyeli var kardeşim burada ya. Ya arkadaşım. Merhaba Yaşar. Yani olay şu kardeşim. Benim şu çocukların hakkını. Ya geldi ortak oldular ya.
Erdoğan açıklama yaptı.
E,
Suriyelileri yedirip içirip giydirmeye devam edeceğiz dedi.
e ne ne yapacak abi? Ya kuruş para yok. Bende dolar var, onda bir lira dolar yok. Bende var. Şahıs olarak bak emekliyim. Onda bir kuruş yok, bir kuruş. Bir lira yok o şey Merkez Bankası'nda. Hep borç. Hepsi borç. Borç abi. Bak zamlar şey bitsin, seçim bitsin. Allah göstermez o kazanırsa var ya, her bu duysunlar. Yandı mı millet? Buralar hep kapanacak bakın. Buralar var ya hepsi kapanacak. Bu mağazalar kapanacak hepsi bakın. Açık net söylüyorum size. Bir çeyrek.
O gelirse başa ateş dumana gideceğiz. Yandık yani.
Ne durumda? Vatandaş ne durumda abla peki?
E aynı anlattığı gibi işte. Anlattığım gibi aynı böyleyiz işte.
Perişan millet ya.
Peki abla, Sinan Oğan Cumhur İttifakı'na katıldı. Ne düşünüyorsun?
Ben onları anlama, onlara girmem devreye de. Anne.
Mı değilsin? O şeref Tekin.
Şey yap, böyle.
O ben ülkücüyüm. Tamam mı?
Evet, doğru diyor, ben tanıyorum onu.
Şey olsun diye, e, seçime girsin diye ona imza verdim. Haramı zıkkım olsun. Burnundan gelsin. Şeref. Şeref.
Türk bayrağının Türklüğünden rahatsız olan Hüdapar'la
Ha. Hüdapar'la birlikte değildim. Gitti onunla birlikte oldu. Adi p***levenk şerefsiz. Geçsinler Silivri kapısı orada açık be. Hep oradayız be. Bu bayrağı ben çocuk için canımızı veririz be.
Yazıklar olsun ona. Yazıklar olsun.
Doğru söylüyor. Durum bu.
O bir şey yapacağım dedi ama sildi kendini. Türkiye bak yüz bin oydan fazla millet ona imza verdi. Ve bunların alayı da ülkücü. Şimdi o et sandı ki AK Parti'ye gidecekler. Bir tane gitmeyecek. Yazıklar olsun ona. Allah belasını versin. Hayırlı günler.
Vallahi Erdoğan dünyanın en zengin cumhurbaşkanı. Erdoğan, Devlet Bahçeli dahil bütün politikacılara satın alıyor. Şimdi görünmüyor. Bu politikacıların hepsi yalancı. C H P de yalancı. Bunların üzerine gitmiyor. Devlet Bahçeli bir günde değişti. Nasıl değişir yani? Bak Sinan Oğan, Oğan da değişti. Neydi? Birkaç tane daha geçti. İçişleri Bakanı. Birbirine küfür ediyorlardı. Bunların hepsini satın alıyor. Dünyanın en zengin adamı. Bu politika böyle devam edecek. Ve et, etmemesi lazım. Yazıklar olsun bu ülkeye.
Teşekkür ederim. Bir soruyoruz efendim, nasıl gözlemliyoruz ekonomiyi?
Ekonomi böyle çok saçma. Paranın nereye gitti belli değil ya. Böyle hemen gidiyor para, niye öyle? Her şey bir anda artıyor, sanki sonsuza kadar artacak gibi.
Neden bu hallerdeyiz peki?
Bilmiyorum ki ya, ben yemek yesem, sigara içsem yani para hiçbir şey kalmıyor. Ama böyle ucuz şeyler falan satılıyor araştırılırsa.
Araştırıyor musun ucuz şeyler?
Bazen araştırıyorum, evet.
Kime oy vereceksiniz peki yirmi sekiz Mayıs'ta?
O C H P.
Neden Kılıçdaroğlu?
C H P siz? Siz kime vereceksiniz?
Söylemiyoruz yani.
Söylemiyor musunuz?
Bence AK Parti olsa daha iyi olur. Çünkü iyi hizmet yapıyor. Gerçekten hizmetlerinden hayranız. E, hizmetleri için oylarımız AK Parti'ye inşallah. Allah'ın izniyle. E, köprüler, e, ekonomi düzelir.
Ekonomi nasıl efendim?
Yani ben inanıyorum, ekonominin düzeleceğine inanıyorum.
Kim düzeltecek?
E, Recep Tayyip Erdoğan'ın düzeleceğine inanıyorum.
Bu duruma getiren kim?
E, Tayyip Erdoğan şu anda ama düzelecek.
Hah, bak abi, abla diyor ki, abi diyor ki batıran adam nasıl düzeltecek diyor.
Hayır, batırmadı.
E,
Krizleri yaratan bizleriz, biz insanlarız.
evet, fırsatçı, fırsatçılık yapıyor.
O zamları koyan.
Benzine, benzine siz mi zam yapıyorsunuz?
Bu sadece hayır, sadece fırsatçılık diyorum. Bu bütün marketler olsun, giyim olsun, her şeyi yaratan bizleriz.
Peki kimin denetlemesi lazım? Kimin denetlemesi lazım?
Bizlerin
Kim, ben mi denetleyeceğim abi? Ben denetleyeyim mi?
sonra çok seçimlerden sonra çok sıkı bir denetleme olacak. Ben buna inanıyorum.
Niye şimdi neden denetlenmiyor?
Denetlenecek, göreceksiniz, göreceksiniz ve ev kiraları da hepsi düşecek.
Niye denetlenmiyor peki?
Ben buna inanıyorum.
Nasıl düşecek ev kiraları?
Ve Tayyip Erdoğan.
Düşmez.